Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Yapı Kredi nakit avans nasıl çekilir bunu göstereceğiz. Nakit avans temel olarak acil paraya ihtiyaç duyduğunuz her an kredi kartı limitleriniz üzerinden nakit almanızı sağlayan bir kolaylıktır. Bu sayede nakit ihtiyaçlarınızı hızlı ve pratik biçimde karşılayabilirsiniz. Haftanın 7 günü 24 saat Yapı Kredi Mobil, Yapı Kredi İnternet Şubesi ve bankamatiklerden nakit avans çekebilirsiniz. Nakit avans olarak çekeceğiniz tutar anında hesabınıza aktarılarak kullanımınıza sunulacaktır. Öncelikle Yapı Kredi Mobil uygulamamıza giriş yaptık. Kredi kartımız World Gold. Kullanılabilir limitimiz 71.300. Nakit avans çekebilmek için uygulamada en üstte 3 çizgi görseline tıklıyoruz. Açılan sayfada kartlarım sekmesi. Aşağı doğru geliyoruz. Nakit avans ya da taksitli nakit avans. Kendi hesabıma nakit avans. Başka hesaba nakit avans. Biz kendi hesabımıza nakit avans çekeceğiz. Tıkladık. Kredi kartımızı seçeceğiz. Birden fazla kredi kartınız olabilir. Ödeme aracı kredi kartı seçiniz. World Gold. Kullanılabilir nakit çekim limitimiz 17.825. Maksimum 17.825 nakit avans vadesi hesabımıza aktarabiliyoruz. Kredi kartın için belirlenen nakit avans miktarı banka tarafından uygulanan kampanyaya veya banka nezdindeki kredi notuna göre değişiklik gösterir. Ayrıca bankadan bankaya değişmesine rağmen nakit avans limiti genelde kredi kartı limitinin %25'i kadardır. Bizim kredi kartı alışveriş limitimiz 71.300 TL idi. Hesaplayalım. 71.300 TL alışveriş limitimizin %25'i 17.825 TL ediyor. Kredi kartı limitinizi yükselterek nakit avans limitinizi arttırabilirsiniz. Daha sonra bizden CVV numarası istiyor. Kredi kartımızın arka ön yüzündeki 3 haneli güvenlik numarasını yazıyoruz. Vadesiz hesabını seçeceğiz. Birden fazla vadesiz hesabınız olabilir. Esnek hesabımızın olduğu vadesiz hesabı seçtik. Çekmek istediğimiz miktarı yazacağız. 17.825 TL yazdık. Aşağı doğru geliyoruz. Eğer tek çekim istersek nakit avans diyoruz. Biz taksitli nakit avansı seçeceğiz. Taksit sayısı 3 taksite kadar kullanabiliyoruz. Minimum 2, maksimum 3. Aşağı doğru geliyoruz. Taksitli nakit avans paketi hayat sigortalı 17.825 TL ödememizin toplam maliyeti 20.320 TL. Sigortasız tutarı ise 20.373 TL. Biz sigortalı taksitli nakit avans paketini seçtik. İş bu sözleşme uyarınca kullandığım taksitli nakit avansımı amacına uygun kullanacağım. Altın, döviz, hisse senedi, kripto gibi finansal varlıklarda kullanmayacağım. Biz alışveriş için kullanacağız. Tik atıyoruz ve devam dedikten sonra vadesiz hesabınıza taksitli nakit avansınızı aktarabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.